Sayın seyircilerimiz, Erenlerin Sofrası'nda yine Ramazan bereketinde Mevlâna Celâleddin Rûmî Hazretlerinin makamında ama aynı zamanda onun evladının da huzurundayız bugün. Esin Çelebi Bayru hanımefendi misafirimiz bu akşam. Saygıdeğer büyüğümüz, hoş geldiniz.
Estağfurullah. Hoş bulduk efendim.
Şeref verdiniz.
Şeref bana ait.
Siz Mevlana Hazretlerinin kanını taşıyorsunuz.
Eyvallah.
Cibilli olarak da bir akrabalığınız var. Dolayısıyla hepimizin tanıdığından, bildiğinden çok daha farklı mutlaka tanıyorsunuz, yaşıyorsunuz Mevlana Hazretlerini. İnsanlar herhalde size baktıkları zaman Mevlana Hazretlerini de görüyorlar.
Estağfurullah efendim.
Nasıl bir duygu efendim? Paylaşır mısınız bizimle?
Çok teşekkür ediyorum. Doğrusu bu duygunun ismini koymak çok zor. Rabbimin büyük bir lütfu, hediyesi. Bizler ancak hizmetkarlı olmaya gayret ediyoruz.
Estağfurullah.
Bu yolda hizmet etmeye çalışıyoruz. Allah kabul ederse, yolumuzu açarsa bir ömür boyu da bunu yapmak isteriz doğrusu. Tabii bu edebin içine, bu bilginin içine doğduk. İnşallah da oradan ayrılmayız. Bunu paylaşırız etrafımızda. Bendeniz bu hissi şöyle anlatmaya gayret ediyorum. Hani çok kıymetli bir mücevheri doğduğunuz gün kucağınıza verirler.
Ya.
İşte böyle bir hediye.
Evet, aynen.
Taşıması çok mesuliyetli bir hediye. Bunu kırmayacaksınız, dökmeyeceksiniz, çaldırmayacaksınız, kirletmeyeceksiniz. Ama bunu taşıyacaksınız. İnsanlar da bunu sizde görecekler. Böyle bir hediye. Bu da böyle öğrettiler bizlere.
Eyvallah.
İnşallah layık olalım o hediyeye.
Estağfurullah, estağfurullah.
Gayretimiz bu. Bununla birlikte vakfımızın bazı derneklerle birlikte çalışmaları var.
Çalışmaları var.
Bu dernekler yine bizlerin de onayıyla kurulmuş. Hem Hollanda'da var, İsviçre'de, Almanya'da, Amerika'da 3-4 tane var, İran'da var. Hindistan ısrarla bizde de gelip kurun diyorlar. İnşallah orada da çalışmalarımızı yapıyoruz. Bu dernekler Hazreti Mevlana'nın düşüncelerini kendi memleketlerinde anlatmak üzere kurulmuş dernekler.
Evet.
Avrupa'da ve Amerika'daki kurucuların hepsi Hristiyanlıktan İslamiyet'e geçmiş kişiler. Yani aralarında çok az Türk, çok az doğuştan Müslüman olan var. %99'u hatta diyebiliriz. Bulundukları memleketin insanları.
Müslüman olmayan gayrimüslimlerin çok ihtiyacı var elbette Mevlana Hazretlerine ama Müslümanların ne kadar ihtiyacı var? Bu konuda neler söylemek istersiniz? İslam dünyasının yaşadığı sorunlarda dikkat aldığımızda.
Hazreti Mevlana diyor ki, ben Kur'an'ın bendesiyim, seçilmiş Muhammed'in yolunun tozuyum. Kim ondan başka bir şey söylediğimi naklederse ondan da o sözden de şikayetçiyim diyor. Hazreti Mevlana'yı okurken, onun düşünceleri üzerinde fikir yürütürken bu rubaisini bir şablon olarak kullanmalıyız. Hazreti Mevlana'yı İslamiyet'ten ayırmamalıyız hiçbir şekilde. Çünkü bir tarafta hesap soracağını kendi zamanında söylemiş zaten. Onun için gerçekten çok ihtiyacımız var. Tasavvuf malum, dini yaşamak demek.
Hal ilmi.
Bu hal ilmi, eyvallah efendim. O halle hallenmek demek. Kaynağını İslamiyet'ten, kaynağını Kur'an-ı Kerim'den ve hadislerden alarak yaşamak demek. Onun için gerçekten buna çok ihtiyacımız var.
Mevlana Hazretlerinde olduğu gibi ariflerin hepsi malumunuz efendim. Su gibi hem arı hem arıtıcı insanlar. Aynı zamanda onlar alimi iksir, iksil ilmini bilen alimler, arifler.
Eyvallah.
Bakırı altın, kömürü de elmas ediyorlar.
Eyvallah.
Yani bugün maalesef yavaş yavaş kömürleşiyoruz. Hani Yunus'un bir sözü var ya efendim, aşksız Adem'i benzer yemişsiz ağaca, ağaç yemiş vermeyince yakarlar kapkarece.
Eyvallah.
Yani bir insanın sevgisi yoksa yemişsiz, meyvesiz ağaca benzer.
Eyvallah.
O da çok özür dilerim odundur, kömürdür, yakarlar. Biz nasıl elmas olacağız? Herhalde böyle koşarak Mevlana Hazretlerine mi diyelim?
Efendiciğim şöyle bir düşünsek, malum Rabbim bilinmek ve sevilmek için kainatı yarattı. Eşrefi mahlukat olarak da insanı yaratıp bütün kainatta onun emrine verdi yaratılmış her şeyi.
Evet.
İşte buradan yola çıkmalıyız öncelikle.
Evet.
Önce kendimizi bilmeliyiz.
Evet.
Kendini bilen Rabbini bilir den yola çıkmalıyız. Kendimizi bilirsek kimiz, neden bu dünyaya geldik, nedir görevimiz, ne yapmalıyızı bildiğimiz zaman Rabbimin her an bize hediye vermiş olduğunu görüyoruz.
Evet.
O insan sevdiğine hediye verir, şöyle düşünelim.
Sevmediğinize bir şey hani formalitedir, alırsınız verirsiniz gerekiyorsa eğer, ama sevdiğinize düşünürsünüz, taşınırsınız, o neden hoşlanıyor, nasıl, hangisi onu mutlu edecektir onu verirsiniz.
Tabii vermezsiniz. İhtiyacı var diye verirsiniz. Evet. Değil mi? Evet. Evet.
Rabbim bize böyle hediyeler veriyor.
Evet.
Biz gerçekten bütün insanlar bunun farkına varmalıyız. Çok kıymetliyiz. Hepimiz birbirimizden daha çok kıymetliyiz. İşte kendi değerimizi fark edersek, o zaman kendimizi sevmeye başlayacağız. Bu ego değil, sakın bu şekilde algılanmamalı. Ama biz ne kadar üstün yaratıklar olarak yaratıldığımızı fark ettiğimizde, kendimizi sevdiğimizde bu sevgiyi etrafımızda paylaşırız.
Eyvallah.
Bu dünyaya sulh ve sükûn bu şekilde gelebilir ancak.
Eyvallah. Efendim peki Ramazan-ı Şerif şu anda idrak ettiğimiz, yemediğimiz, içmediğimiz, yani dünyevi meşgalelerden geçici de olsa uzak durduğumuz bir ay, bir mevsim. Aslında semazenlerin o giydirdikleri tennureler gibi, yani kefenleri veya başlarına koydukları mezar taşları, sikkeleri gibi bir nevi ölmeden önce ölme sırrına da ermiş oluyoruz. Nefislerimizi bir nevi öldürüyor veya kontrol ediyoruz. Bugünlerle alakalı Mevlana Hazretleri'nin torunu olarak ta çocukluktan itibaren tekke, dergah gibi evinde dolup taşan misafirlerle Ramazan-ı Şerif'i yaşamış birisi olarak neler söylemek istersiniz seyircilerimize?
Gerçekten evimiz çok şenlikli bir evdi. Manevi şenliği büyük olan çok keyifli bir evdi. Çünkü daima soframız dolu bir evdi. Hamdolsun hala da onu devam ettirmeye gayret ediyoruz. Ancak çocukluğumda bendeniz Rabbim nasip etti, hamdolsun şükrolsun ki 9 yaşımda başladım oruç görevini yerine getirmeye. Büyük bir Allah razı olsun, eyvallah, ama o kadar güzeldi ki yani oruç tutmamak diye bir şey düşünülemezdi.
Allah kabul etsin. Çok erken yaş, 9 yaş.
Çünkü gece ayrı yemek pişerdi, mis gibi börek kokusu veya pilav kokusuyla uyanırdık.
Ama siz yiyemiyor musunuz onları iftarda?
<laughs> Onunla uyanırdık. Hemen koşa koşa sofraya gider. Sahurumuzu hep birlikte neşe içinde yapar. Ondan sonra da işte okullarımız, işte namazımız, niyazımız, bu şekilde günümüzü tamamlardık. Ama özellikle cuma günleri evimiz çok kalabalık olurdu. 40-50 kişi misafirimiz olurdu. Ve o misafirlerimize babamızın, annemizin öğrettiği gibi, istediği gibi, bunu kendileri gerçekten ruhen, yürekten arzu ederlerdi. Evin çocukları hizmet ederdik büyüklerimize, misafirlerimize.
Suyla iftar ederdiniz ve devam edin.
Evet, bir misafirimiz bir su, bir bardak su verirse bir yudum içer, iftarımızı böyle bu şekilde orucumuzu açar veya bir tuza batmış bir lokma ekmekle.
Hizmete devam.
Ondan sonra da hizmete devam ederdik. Ta ki herkes yemeğini yesin, tamamlasın. Ondan sonrasında da onlar çaylarını da ikram ederdik. Onlar teravih namazı kılmaya başladıklarında bizler de ancak karnımızı doyurmaya çalışırdık.
Efendim haddim olmayarak siz tabii Fatıma Ana'nın da günümüze yansıyan Fatıma Ana'nın mayasıyla, hani el benim elim değil Fadime Ana'nın eli derler ya Anadolu'da, yoğurdu mayalarken veyahut hamuru mayalarken siz aslında onu da temsil etmişsiniz.
Estağfurullah. Eyvallah. Estağfurullah. Eyvallah.
Fatıma Anamız biliyorsunuz giymezdi, giydirirdi, yemezdi, yedirirdi.
Eyvallah. Eyvallah.
Mevlana Hazretlerinin evladı olarak siz evinizde aslında onları yapmışsınız ama gönülleri mayalamışsınız adeta. Fatıma annemizin lakapları var efendim malumunuz.
Eyvallah.
Bir lakabı Raziye, razı olmuş.
Eyvallah.
Bir lakabı Marziye, razı olunmuş. Bir lakabı da Zekiye'dir.
Eyvallah.
Malumunuz nefis basamaklarında Raziye, Marziye ve Zekiye basamakları var.
Eyvallah.
Sanki onları temsil ediyor gibi. Sofraya oturunca herhalde biz müminlere, Müslümanlara düşen Ramazan sofrasına oturduğumuzda birbirimizden razı olmuş ve razı olunmuş olarak mutmain bir nefisle, tatmin olmuş bir nefisle Rabbimize dönmek. Fakat bunun olabilmesi için de lokmanın rıza lokması olması gerekiyor galiba. Meşhur deyiş vardır bilirsiniz. Güzel aşık cevrimizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır yiyemezsin demedim mi? Günümüzde sanki efendim şunu hissediyor insan gözlemlediği zaman toplumu. İbadetler yerine geliyor ama onun zevkini yaşamak, onu hani meşrep diyoruz, içmek, nuş etmek ve ruhani bir zevke dönüştürmek mi eksik kalıyor acaba? Bu nasıl bir duygu? Bu duyguyu nasıl tecrübe edebiliriz biz, bu manevi duyguyu efendim?
Efendim, işte elimizdeki kıymetlerin farkına varmalıyız. Bizler de o İspanyol gibi işte Katolik papazken tanıdığım, Amerika'da tanıdığım, daha sonra da 2 sene sonra e-mail yazıp ben Konya'ya gelmek istiyorum diyen bir beyefendi. Onu bana hatırlattınız. Geldi, birkaç gün burada birlikte hem manevi büyüğüm, kardeşim Faruk Hemdem Çelebi'mle birlikteydik. Ondan sonra Nadir Efendi, Şeyh Efendi, onlar birlikte Kubbe-i Hadra'da ziyarete geldiler Hazreti Pir'i. İçeride bir haller yaşamış efendi. Nadir Efendi Kur'an-ı Kerim okurken huzurda haller yaşamış. Ondan sonra kaldığımız yere geldi. Ben bir şey anlatmak istedim.
Ben henüz hatırlayamadım ismini. Dedim ki efendi isminizi hatırlayamıyorum ama güleç bir adamsınız. Smile'dan aklıma gelir. Size İsmail diyebilir miyim?
Allah Allah.
Eyvallah dedi.
<laughs>
Ve o eyvallah bugün İsmail benim diyen Müslüman gibi hem orucu, namazı, ondan sonra efendim sema çıkarttı.
Allah Allah.
Ezbere Kur'an-ı Kerim okuyor. Ve şu anda üniversitede, Amerika'da tek tanrılı dinler dersi veriyor.
Maşallah.
En hoşuma giden büyük bir ikram bendenize ki cumaları, hayırlı cumalar Çelebim diye mesaj atar. Bir de arkasından biraz sonra işte saat farkından dolayı şu anda değil ama biraz sonra talebelerimle birlikte cumaya gideceğiz
Ne güzel.
diye yazar. Ben de duadan eksik etmeyin diye cevap yazarım. Böyle bir güzelliği yaşarız. Bilhassa Ramazan aylarında Türkiye'ye geliyor, Konya'da hep birlikte Ramazan'ı geçirelim diye.
Maşallah, maşallah. Siz Anna Masala, Anne-Marie Schmel, Eva de Vitray Meyerovitch, onlara da yakından şahit oldunuz.
Eyvallah, yaşım gereği oldu. <laughs> Evet, evimizde de misafir etmişizdir kendilerini.
Evet. Kısa bir hatıra anlatabilir misiniz onlara?
Evet, gerçekten çok güzel şeyleri var. Her üçünün de İslam'la tanışmaları ve İslamiyet'e hizmetleri gerçekten çok çok önemli. Hatta Eva de Vitray Meyerovitch'ten bahsedersek, o ısrarla Hazreti Mevlana'nın gölgesinde defnediniz beni diye söylerdi. Daha sonra Hakk'a yürüdüğü zaman, bu Fransa'da yaşıyordu, gelip gidiyordu. O zaman söylemişler böyle bir vasiyeti var diye ama oğulları istememiş buraya göndermeyi. Aradan zaman geçmiş, talebeleri ısrarla bunu birçok defa hatırlatmışlar. En son 2 sene kadar önce 10.
Çok şükür.
senesi tamamlanıyordu Hakk'a yürümesinin ve onun 10 sene sonra artık mezar açmazmış Fransızlar. Böyle bir kanunları varmış.
Evet.
Ve son dakika buna ailede izin verdi ve burada hemen türbenin yanındaki Üçler Mezarlığı'na, üstelik de devlet ricalinin de geldiği bir cenaze töreniyle hem de bir 17 Aralık günü defnedildi.
Defnedildi. Ne kadar talihliymiş.
Buradan efendiciğim şunu da gene çıkarmalıyız kendi adımıza. Rabbim her an bize hediye veriyor. Hatta Hakk'a yürüdükten 10 sene sonra bile ver.
Kişi sevdiğiyle beraber oluyor.
İşte budur.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza gönlünüze sağlık.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Lütfettiniz. Teşekkürler, sağ olun.
Siz de sağ olun.
Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Hepinize hayırlı iftarlar diliyoruz. Hakikaten bize rıza lokmaları yedirdi. Manevi bir sohbet yaptı Esin Çelebi Bayru Hanımefendi. İyi akşamlar.